Usta bir avcıymış. Ama ne avlıyor? Maymun avlıyor. Neyse, Amerika'dan bunu duyuyorlar. Çok meşhur bir avcı. Nasıl oluyor, ne oluyor? Çünkü maymunları hiç herif silah sıkmadan yakalıyor. Gidelim diyorlar, şunu ziyaret edelim. Gidiyorlar, Temel'in yanına varıyorlar. Ulan herifte avcı kıyafeti yok. Bir şey yok. Yanında uyuz bir köpek. Elinde iki atar iki atmaz bir tüfek. Aradığımız Temel sen misin? Benim diyor. Ya diyor, bizim Amerika'ya biz seni götürelim. Vizen masrafların hepsi bizden. Sen gel bizle avlan. İyi olur. Toplanıyorlar, gidiyorlar. Temel köpeğini alıyor, tüfeğini alıyor. Neyse çıkıyorlar ava. İşte maymunu görüyorlar. Diyorum tamam. Temel başlıyor ağacı sallamaya. Maymun düşünce köpek hemen başlıyor tak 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 vurmaya. Neyse köpeğin elinden alıyor. Bu bir, bu iki filan. Yakalıyorlar bir böyle iki böyle. Ulan maymunun biri inat ediyor, düşmüyor. Diyor ki içinizde keskin nişancı var mı? Biri diyor ben keskin nişancıyım. Şu benim tüfeği al diyor. Tüfeği veriyor. Şimdi ben ağaca çıkıyorum diyor. Maymun düşerse sorun yok. Ben düşersem köpeğe vur diyor. <laughs>